Merhaba edebiyat severler. Bugünkü konuğumuz Türk Edebiyatı'nın modernist öncü şairi Nazım Hikmet. Merhaba, hoş geldiniz efendim. Hoş bulduk, teşekkür ederim. Toplumcu gerçekçi edebiyatın da öncü ismi olarak sizi görüyoruz. Serbest şiirin ve toplumcu şiirin ilk örneklerini verdim. Bir dönem Rusya'da bulunmuşsunuz. Neden gittiniz Rusya'ya? Öğrenim amaçlı gittim. Rusya'da ünlü fütürist şair Mayakovski'den etkilendim. Rusya'dan döndükten sonra ne yaptınız? Rusya'dan döndükten sonra biçim ve konu itibarıyla önceki şiirlerimden farklı olan şiirlerimi 835 Satır adlı kitapta topladım. Biraz şiir anlayışınızdan bahseder misiniz? Vezinsiz, kafiyesiz mısra yapısı şiirlerimde dikkat çeker. Serbest nazımda ölçü, vezin, nazım şekli gibi ahenki sağlamak amacıyla geleneksel şiir tekniklerini kullanmadığınız için ahenki nasıl sağladınız? Çoğunlukla aliterasyon ve asonanslarla sağladım. Şekil planına sinemografik bir hareketlilik geldiği doğru. Şiirin duygusuna göre mısra kümelerini düzenledim. Bize en önemli temsilcisi olduğunuz fütürizm akımından bahseder misiniz? Fütürizm, geleceği konu alan edebiyat akımıdır. 20. yüzyılın başlarında İtalya'da ortaya çıkan bu akımın sanatçıları geçmişe ait olan her şeyi yok ederler. Biraz daha detaylı anlatabilir misiniz? Geleceği makinede, eşyada görmüşler ve tüm kütüphanelerin, müzelerin yağmalanması gerektiğini savunmuşlardır. Hitabet üslubunu da zaman zaman kullandığınızı görüyoruz. Peki eserlerinizde işlediğiniz konular nelerdir? Ekonomik sorunlar, işçilerin sıkıntıları, köylülerin ezilmesi, kapitalistlerin sömürüsü, siyasi baskılar karşısında özgürlük talepleri, işçilerin haklarıdır. Hangi türde eserler verdiniz? Roman, tiyatro, masal, mektup gibi çeşitli türlerde eserler verdim. Peki bize eserlerinizden bahseder misiniz? Şiir, 835 satır, Jokont ile Siyasu, Varan Üç, Sesini Kaybeden Şehir, Gece Gelen Telgraf, Benerci Niçin Kendini Öldürdü, Tarantababu'ya Mektuplar, Portreler, Simavana Kadısı Oğlu Şeyh Bedrettin Destanı, Memleketimden İnsan Manzaraları, Kuvayi Milliye Destanı. Tiyatro, Kafatası, Yusuf ile Menofis. Roman, Kan Konuşmaz. Masal, Sevdalı Bulut. Mektup, Kemal Tahir'e Mapushaneden Mektuplar. Bu güzel sohbet için teşekkür ederiz. Rica ederim. Evet dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Başka bir programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.